Kur'an ve Hadis Arasında Çelişki Var mıdır?
Kur'an'la hadis arasında çelişki olmaz. Bir kere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem misyonunu bilmek gerekiyor önce. Allah Azimüşşan onun içinde buyurdu. يُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kitabı öğretmek gibi ve sadece kitabı değil, hikmeti öğretmek, yani sünneti, onun uygulayış şeklini, arkasındaki illetlerini, hikmetlerini, hükümlerini arkasında bunu öğretmekle ilgili bir misyonu var, bir vazifesi var. Bitti mi? Hayır. Bir de güzel ahlak düsturlarını öğretecek, faziletlere davet edecek, strateji öğretecek, şeytanın nefsinin düşmanlığını öğretecek, yani yüzekkiyim, nefis tezkiyesi, kalp tasfiyesi gibi bir misyonu var. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir postacı değil. E, alın kitabı, anladığınız gibi okuyun. Ne anlıyorsanız terbiyesizce, eğitimsizce, e, icazet almadan yetkisizce yorumlayın. Böyle bir misyonu yok Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Yani kitabın mücmelini beyan edicidir. İlk beyan edici hadis-i şeriflerdir. Mücmel ne demek? Yani özetle geçmiş. Namazı kılın, nasıl kılacağız? Zekatı verin, nasıl vereceğiz? Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan edecek. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. Onlara indirilen Kur'an'ı beyan edesi için gönderdik. E, Kur'an'da yaş ya da kuru hiçbir şey bırakmadık, apaçık kitapta bulunmasın buyuruyor Cenab-ı Allah. E, buyur anlat bakayım yaş ya da bisiklet göster bana Kur'an'da. Gösteremezsin. Öncelikle mübeyyini kimdir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sonra neyle olacak? İçtihatla olacak. Geri kalan işler içtihatla, yani Kur'an ve sünnet rehberliğinde akli içtihatlarla olacak. Ama o rehberliği önce e, bir temel edindikten sonra o sınırlar içinde içtihat makbuldür. Kur'an'ı sünneti terk edip içtihat ederse bir insan bidata düşer.